Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde doğal afetleri işliyoruz. Doğal afet ne demektir? Neler doğal afettir? Doğal afetlerin felaketlerinden korunmak için neler yapabiliriz? Bunları öğreneceğiz sevgili çocuklar. Öncelikle doğal afeti tanıyalım. Doğal afetler insan hayatını tehlikeye atan ve doğanın kendi halinde oluşturduğu afetlerdir sevgili çocuklar. Bazen de bu durumlarda insan etkisi de bulunmaktadır nadir de olsa ama genelde doğada kendiliğinden meydana gelen olaylardır sevgili çocuklar. Nedir bunlar? Deprem, sel, çığ, orman yangını, hortum, tsunami, fırtına gibi doğal afetlerimiz vardır sevgili çocuklar. Bugün bu doğal afetleri tanıyacağız. Bunların etkilerinden korunmak için neler yapabiliriz? Hangi önlemleri almalıyız? Bunları öğreneceğiz sevgili çocuklar. Depremle başlayalım. Deprem ülkemizde sıkça meydana gelen bir olay sevgili çocuklar. Bu yüzden depremi tanıyalım. Depremden nasıl korunabiliriz? Bunları öğrenelim. Deprem doğal güçlerin neden olduğu yer kabuğunun titreşim ve sarsıntılarına denir sevgili çocuklar. Yani deprem yerin altında oluşan bir olaydır ve yerin altında olan fay hatlarının hareketleriyle sevgili çocuklar biz üstte bir sarsıntı yaşarız. Buna da deprem deriz. Deprem ülkemizde en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afettir sevgili çocuklar. Peki depremin zararlarından korunmak için neler yapabiliriz? Öncelikle deprem öncesinde hangi önlemleri almalıyız? Çocuklar, deprem öncesinde mutlaka depreme dayanıklı binalar inşa etmeliyiz. Mevcut binalarımız da dayanıklılığını her sene geçtikçe artırmalıyız ve bu konuya gerçekten özen göstermeliyiz sevgili çocuklar. Sağlam binalarda depremden en fazla korunabileceğimiz yerlerdir. Dolaplar ve devrilebilecek benzeri eşyaları birbirine veya duvara sabitlemeliyiz ki deprem anında bunlar üzerimize çökmesin. Aynı zamanda binadan acilen çıkmak için kullanılacak yollardaki tehlikeler ortadan kaldırılmalı. Özellikle yüksek bir katta oturuyorsak acil çıkış kapıları bulunur sevgili çocuklar. Bu yolları işaretlemeliyiz ve çıkışı engelleyebilecek eşyaları mutlaka çıkış yolu üzerinden kaldırmalıyız. Dışa doğru açılan kapılar tercih etmeliyiz çıkış kapılarımızda ve kilitli olmamalı bu kapılar sevgili çocuklar. Kesinlikle asansörü kullanmamalıyız deprem anında. Acil çıkışları da mutlaka aydınlatmalıyız. Bunların hepsi depremden önce yapmamız gereken şeyler sevgili çocuklar. Tüm bireylerin katılımı ile bu evinizde olabilir, iş yerinizde olabilir, apartmanda veya okulda. Depremin yaşanacağı her yerde sevgili çocuklar tüm bireylerin katılımıyla bir afete hazırlık planı yapmalıyız. Ve her altı ayda bir bu planı gözden geçirmeliyiz. Ulaşılması gereken önemli numaraları da mutlaka ezberlemeliyiz sevgili çocuklar.
Peki bu saydıklarımızın hepsi deprem öncesinde alınması gereken önlemlerdi sevgili çocuklar. Deprem anı geldiğinde neler yapmalıyız? Deprem anı geldiğinde eğer sabitlenmemiş bir eşyamız kaldıysa mutlaka o eşyalardan uzak durmalıyız sevgili çocuklar. Bir de bizim deprem anında yapmamız gereken bir hareket var. Buna kısaca çök, kapan ve tutun diyoruz. Öncelikle güvenli bir yer bulmalıyız. Mümkünse cam önlerinden uzak bir yer. Burada dizimizin üstüne çöküyoruz. Daha sonra başımızı ve ensemizi koruyacak şekilde ellerimizi yukarı doğru tutup yere kapanıyoruz ve düşmemek için de mutlaka bir yere tutunuyoruz sevgili çocuklar. Hareketimizin adı çök, kapan ve tutun. Burada baş iki eller arasına koruyucu bir şekilde alınmalı sevgili çocuklar. Eğer bulabiliyorsak yastık, kitap gibi nesnelerden de yararlanabiliriz ve sarsıntı geçene kadar da bu pozisyonda beklememiz gerekiyor. Kesinlikle deprem anında asansör kullanmıyoruz. Az önce bahsettiğimiz güvenli çıkış yollarımızı kullanıyoruz. Telefonlar acil durum ve yangınları bildirmek dışında kesinlikle kullanılmamalı. Çünkü o anda herkes telefonlara yükleneceği için sevgili çocuklar kimseye ulaşamayabilirsiniz. Bu yüzden sadece acil durumlarda telefonunuzu kullanın. Bunun dışında kibrit, çakmak yakılmamalı. Kesinlikle elektrik düğmelerine deprem anında dokunulmamalı sevgili çocuklar. Bunun dışında pencereler ve camlardan yapılmış eşyalardan da uzak durmalıyız dedik. Depremin sarsıntıları geçtikten sonra neler yapılabilir sevgili çocuklar? Öncelikle mutlaka kendi emniyetimizden, güvenliğimizden emin oluyoruz. Güvenli bir yere geçtiğimizden emin oluyoruz. Sonrasında çevremizde yardım edebilecek kimse var mı diye bakıyoruz sevgili çocuklar. Eğer ankesörlü telefon varsa etrafımızda telefon ahizeleri düşmüşse mutlaka telefon üzerine koyalım ki biri aradığında ulaşabilsin. Bunun dışında acil durum çantamızı daha önceden hazırladığımız yanımıza alıp mahallede bir buluşma noktası belirlediysek bu doğal afetlerde oraya doğru gidiyoruz. Radyo, televizyon gibi kitle iletişim araçlarından yapılan uyarıları mutlaka dinliyoruz. Her büyük depremden sonra mutlaka bir artçı deprem olur sevgili çocuklar. Yani geçirdiğimiz depremden daha kısası, daha da sarsıntısı az olanı. Artçı depremler zaman içinde daha da seyrekleşiyor ve büyüklükleri gitgide azalıyor sevgili çocuklar. Bu yüzden artçı depremler hasarlı binalarda daha çok hasara yol açabilir. Bu nedenle sarsıntılar tamamen bitene kadar kesinlikle hasarlı binalarımıza girmiyoruz, dışarıda bekliyoruz.
Eğer yıkıntı altında mahsur kaldıysak o zaman paniklemeden durumumuzu kontrol edelim sevgili çocuklar. Hareket kabiliyetimiz kısıtlanmışsa, yani gidebileceğimiz bir yer yoksa çıkış için kendinizi riske atmıyoruz ve tehlikeli bir hareket yapmıyoruz. Kurtarma ekipleri en kısa sürede çaba gösterecekler sizleri kurtarmak için. Aynı zamanda el ve ayaklarımızı kullanabiliyorsak su, kalorifer, gaz tesisatına zemine vurmak için varlığımızı duyurmaya çalışıyoruz sevgili çocuklar. Veya seslenebiliyorsak sesimizi e, kurtarma ekiplerine duyurmaya çalışıyoruz. Ama burada kesinlikle panik olmadan, enerjimizi harcamadan bunları yapıyoruz sevgili çocuklar ve kıpırdamadan mümkünse bekliyoruz. Böylece depremden, depremin zararlı etkilerinden ve bunlardan nasıl en az hasarı alarak kurtulabileceğimizden bahsettik sevgili çocuklar. Şimdiki felaketimiz de sel felaketi. Sel felaketi de ülkemizde yaşanan durumlardan biri. Sel ne demektir? Sürekli yağan yağmur veya eriyen karların etkisiyle taşan bir su kaynağının sebep olduğu su taşkını veya su baskını diyebiliriz sevgili çocuklar. Peki biz selin zararlı etkilerinden korunmak için ne yapabiliriz? Öncelikle sel yataklarına yerleşmemeye özen gösterelim. O bölgede bir sel felaketi potansiyeli varsa oradan ne kadar uzağa yerleşirsek o kadar iyidir sevgili çocuklar. Ve etrafımızı mutlaka mümkün olduğunca ağaçlandırıyoruz. Sel bölgesini hemen terk ederek yüksek ve güvenli bölgelere gidiyoruz sevgili çocuklar sel felaketi sırasında. Aynı zamanda elektrik kaynaklarından mutlaka uzak duruyoruz. Özel ilgiye ihtiyacı olan komşularımız varsa onlara da yardımcı olmayı unutmuyoruz sevgili çocuklar. Aynı zamanda binalarımızın duvarları, katlardaki zeminler veya diğer yerlerde herhangi bir hasar olup olmadığını da kontrol ediyoruz sel felaketinden sonra. Diğer bir felaketimiz de çığ sevgili çocuklar. Çığ tahmin edebileceğiniz gibi kar yağan yerlerde daha çok meydana gelir. Yani bu da demek oluyor ki ülkemizin daha çok doğu kısımlarında meydana gelir. Yüksek yerlerde kar kütlelerinin oldukça hızlı bir şekilde aşağı düşerek etrafında bulunan nesnelere ve insanlara zarar vermesidir sevgili çocuklar. Genel olarak yüksek dağların olduğu yerlerde meydana gelir. Çığın etkisini azaltmak için neler yapabiliriz? Çığ bölgelerini ağaçlandırmalıyız sevgili çocuklar. Ağaç bir nebze de olsa aşağı hızla düşen karları engelleyebilir. Aynı zamanda kara ve demir yollarının çığ ihtimali olan bölgelerden uzağa yapılması gerekli. Aynı zamanda çığ gürültü ve sesten de olabilir sevgili çocuklar. Bu yüzden çığ potansiyeli olan yerlerde yüksek gürültü ve ses yapılmaması gereklidir.
Bu şekilde çığın felaketlerinden de korunabiliriz. Tsunami nedir sevgili çocuklar? Tsunami de basitçe okyanus ya da denizlerin tabanlarında meydana gelen depremlerdir. Yani depremin deniz altında gerçekleştiğini düşünebiliriz. E, deprem deniz altında gerçekleşiyorsa o zaman bunun etkisi nasıl olur? Suların sarsılması ve çevreye taşmasının olarak düşünebiliriz sevgili çocuklar. Bu yüzden de tsunami'den korunabilmek için deniz kıyısında yerleşim yeri seçerken bu riskten uzak yerler seçilmelidir sevgili çocuklar. Aynı zamanda denize kıyısı olanların denizden uzaklara ve yüksek yerlere gitmesi gerekmektedir tsunami anında. Ülkemizde çok fazla yaşanmaz. Daha çok ada ülkelerinde yaşanır sevgili çocuklar. Japonya gibi yerlerde sık sık tsunami olayına rastlayabiliriz sevgili çocuklar. Bir diğer felaketimiz de hortum. Hortum da genelde ülkemizde çok sık yaşanan bir durum değildir. E, neredeyse hiç yaşanmaz. Silindir şeklinde dönerek gezen bir rüzgar türüdür sevgili çocuklar. Resimde gördüğünüz gibi bulutlardan yere kadar uzanır ve büyük yıkıcı güce sahip bir doğal felakettir sevgili çocuklar. Dönerek hareket ettiği için çevresindeki nesneleri ve hatta insanları bile etrafına çekmesi çok mümkündür eğer çok şiddetliyse. Hortum olayı da bu şekilde sevgili çocuklar. Ve orman yangınları sevgili çocuklar. Orman yangınları doğal sebeplerden de çıkabilir ama çoğunlukla orman yangınları insan eliyle çıkar sevgili çocuklar. Bu yüzden buna tam bir doğal felaket demek doğru değildir. Ormanların yakılması çok büyük bir suçtur ve çok yanlış bir davranıştır sevgili çocuklar. Bu yüzden orman yangınları doğaya ciddi zararlar verir. Orman yangınları da bu şekildeydi sevgili çocuklar. Bir de fırtına olayımız var. Fırtınayı rüzgarın alışıldık ortalama seviyesinden, yani rüzgarın çok çok daha şiddetli esmesi olarak tanımlayabiliriz sevgili çocuklar. Bu yüzden fırtınalı havalarda ne yapmalıyız? Mümkünse evlerimizde kalıp fırtınanın dinmesi. Doğal felaketlerimiz bu şekildeydi sevgili çocuklar. Şimdi sizlere iki tane kuruluştan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Türk Kızılay'ı. Kızılay bir yardım kuruluşudur. Savaşta ve barışta halkın kara gün dostudur. Kızılay ne yapar? Yangın, sel, deprem gibi felaketlerde halka yardım elini uzatır sevgili çocuklar. Yani depremden, yangından, selden sonraki felaketlerde ve diğer felaketlerde halkın yardımına koşar, fakirlere, düşkünlere, kimsesizlere yardım eder. Yiyecek, giyecek, içecek, yakacak, aklınıza gelebilecek tüm ihtiyaçlarda ve para yardımı da yapar sevgili çocuklar.
Diğer bir kuruluşumuz da AFAD sevgili çocuklar. AFAD'ın uzun adı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'dır ve AFAD'ın telefon numarası da yüz yirmi ikidir sevgili çocuklar. Bu numarayı da mutlaka ezberleyelim. AFAD ne yapar? Deprem, çığ, tsunami, heyelan, sel baskını, fırtına, yani aklınıza gelebilecek doğal felaketlerde yüz yirmi ikiyi ararsak AFAD bizlere yardıma gelir sevgili çocuklar. En önemli amacı da afet öncesinde hazırlıklı olmak, afet sırasında ve sonrasında da gereken yardımları ve desteği yapmaktır sevgili çocuklar. AFAD da bu işe yarar. Böylece doğal felaketlerimizi tanıdık sevgili çocuklar. Alabileceğimiz önlemlerden bahsettik. Kızılay ve AFAD'ı tanıdık. Bunların dışında soru ve etkinliklerimizi de yapıp eğitimimizi tamamlayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.